Herkese merhaba. Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Yeşiltepe bölgesindeyiz. Yeşiltepe'de 700 metre arsa içerisinde kurulu mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Gerçekten malzeme kalitesi olsun, kendi villanın yapısı olsun 10 numara 5 yıldız, söylenebilecek tek bir kelime dahi bulamayacağınız harika bir yapı gezeceğiz. Şimdi öncelikle dış bahçeden başlayalım. İçeriye doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Peyzaj alanı oldukça geniş. Buradaki arsaların ortalaması 700 metrekare. 700 metrekare içerisine kurulu %15 imarlı villa yapabiliyorsunuz burada. Bilginiz olsun. Yani taban oturumu 95 metrekareden oluşan villalar var bu bölgede. Orta kısımda güzel bir havuzumuz var. Havuz alanı biraz küçük bırakmışlar ama etrafında fayans yerleri yapılarak güneşlenme yerini biraz daha arttırmışlar. Bir de havuzdaki payı buraya eklemişler. Burada da bir ateş çukuru oluşturulmuşlar. Şimdi ateş çukuru artık son bir sene boyunca gerçekten moda olmaya başladı. Tabii eğer bunu kullanmak istemezseniz bunu havuz olarak jacuzzi sistemine de çevirebilirsiniz. Dediğimiz gibi havuzun etrafı komple fayanslarla kapalı. Bahçe duvarlarımızın üstlerinde demir profiller mevcut korkuluk olarak, apliklerimiz takılı. Şimdi güneş vurduğu için göremiyoruz. Işıklandırma dış cephelerimiz açık değil. Lakin dış cephe aydınlatmaları yandığı zaman gerçekten çok hoş bir görüntüsü var villamızın. Dış cephe apliklerine varana kadar bütün ışıklandırma sistemleri aktif bir şekilde çalışmakta. Güvenlik kameraları takılı. Otomatik panjurlarımız mevcut. Zaten akıllı sistem bir evimiz. Ha bu arada fiyatını da söyleyelim içeri girmeden önce, videonun başında bilmiş olun sizler de. 8,5 milyon TL şu anda buranın satış rakamı var. Ama eğer bana sorarsanız gerçekten 8,5 milyon TL'yi sonuna kadar hak eden bir villa. Yeşiltepe'nin en iddialı villalarından bir tanesi. 700 metre arsaların içerisindekiler. Şimdi içeri girdiğimiz zaman siz de kalitenin ne kadar fazla olduğunu ve gerçekten kalite değdiği zaman ortaya neler çıkabileceğini göreceksiniz.
Giriş alanımız, ana giriş kapımız burası. Yan tarafta yaya girişimiz mevcut. Burada da araba park yerimiz mevcut. Yani aslında iki tane araba belki girebilir. Sağlı sollu koyduğumuz zaman zorlanabilir ama genelde tek kişilik olarak düşünülüyor. Zaten önümüz yol, hiçbir sıkıntımız yok. Elektrik sistemleri komple kurulu, evrak eksiği yoktur. Alt tarafta görmüş olduğunuz birinci kata kadar olan kısımda kiremit döşemeleri görüyoruz ve gerçekten çok tatlı duruyor. Çünkü üst tarafta da kahverengi tonlarını kullandıkları için montalamada gerçekten çok şık bir yapı. Ağaçların kesimleri mesela çok güzel, böyle yuvarlak yuvarlak kesmişler. Gerçekten harika duruyor. Etrafı da komple peyzaj alanıyla çevrili. Şimdi burada içeriye gireceğiz. İçeriye girdiğimiz zaman gerçekten dışarı çıkmak istemeyeceksiniz. Komple kiremitlerle dediğimiz gibi yapılmış. Giriş alanı bu şekilde. Mesela burada bir galeri boşluğu sistemi var. En tepede de böyle güneş kırıcıları yerleştirmişler oraya. Fakat burada şu basamaktan dolayı çıktığımız için en azından böyle bir kapalı alanımız varmış gibi bir hissiyat veriyor. Burada aynalı camımız var. Ve burada da gerçekten çok güzel bir kapı modelimiz var. Türk yapımı kapısı. Biz az önce içeriği hazırlayalım, videoyu hazır haline getirelim derken gezdik. Gerçekten yani hazır ettikten sonra hala gezmeye devam ettik. Çünkü gerçekten mükemmel bir yapı. Giriş yaptığımız zaman benim en çok beğendiğim kısım giriş oldu. 4+1 ayrı mutfaklı ve çamaşır odasının bulunduğu bir ev gezeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Evin içerisine bu şekilde bitki köşeleri yapılmış. Hem burada merdiven altında mevcut hem de bu tarafta mevcut. Gerçekten çok güzel olmuş. Etrafını mermerlerle dönmüşler. İç kısımlarına da beyaz çakıl taşlarını döşeyip orta kısmını da toprak serip gerçekten gerçek bitkileri de koymuşlar ki harika bir hava katıyor. Gerçekten diyecek hiçbir kelime yok. 60'a 120 seramiklerimiz evimizin her tarafında mevcut. Giriş yaptığımız zaman sağ tarafta güzel bir vestiyer alanımız var. Burada da böyle yatak odalarında makyaj dolabı gibi olan bir boşluk bırakılmış ki burada hemen eşyalarınızı koyun diye. Çok büyük bir vestiyer alanımız yok ama gömme olduğu için yerden güzel bir tasarruf edilmiş. Öncelikle bu taraftan başlayalım. Burada güzel bir akıllı sistemimiz var. Audio marka. Telefonunuza indirebileceğiniz aplikasyonlarla buraya bağlanıp Evinizi dört bir yandan izleme fırsatı sizlere sunuyor. Güvenlik kamerasından kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda da alarmları, panjurları, elektrik sistemlerini de kapatıp açabiliyorsunuz. Çok güzel bir elbise dolabı var. Burada sürgülü şeklinde. İçerisine de bakalım şu şekilde. Güzel bir askılığımız var. Üst tarafta iki tane rafımız var. Burada çekmecelerimiz mevcut. Şu şekilde iki adet gösterelim. Sağlı sollu gerçekten çok güzel bir dolap alanı var. Böyle gömme dolap yapıldığı zamanda da hani zaten odaların metrekareleri bir tık küçük olduğu için bu şekilde olduğu zaman da dolap buraya gidiyor. Bize güzel bir alan kalmış oluyor. Ortak kullanım en alttaki banyo lavabo alanındayız. Tabii ki de artık burada merdiven altı diye bir sistem yok. Yani gayet güzel. Tavan yüksekliğinin 2,5 metreleri bulduğu güzel bir banyo lavabo alanımız var. Duş başlı robot setimiz mevcut. Vitra birinci sınıf markanın gömme rezervuarları var. Ve burada da lake antrasit dolap kapakları mevcut. Şu sistem çok güzel. Bak iç kısma led döşemişler. Buradan görmüyoruz veyahut da herhangi bir çıkıntı yok. Şuradan açtığımız zamanda da alt tarafında bir tabaka var ki tamamen iç kısımda elektriği kalmış. Çok güzel bir Hilton banyo lavabo seti seçilmiş. Bir de fayanslar çok güzel. Gerçekten yani çok güzel bir ton yakalamışlar. Fayansların tonu mesela şuradaki duvar renklerinin hemen hemen aynısı seçilmiş. Yerdekilerle de beraber olmuş. Diyecek hiçbir şey yok. Şimdi mutfağa giriyoruz. Ayrı mutfak. Buradan iki tane kapıyla da salona da çıkabiliyoruz. Salona da çıkış yapabiliyoruz. Önce salonu gezelim. Bilerek buradan girdim. Hem mutfaktan giriş var hem de ara yerden girişimiz var. Panjurları bilerek kapalı tuttuk. Çünkü güneş çok aydınlatıyor içerisini. Bu içerideki ışıklandırma sistemi de çok güzel olduğu için bunu görün istedik. Mesela burada bir olay var. Şöyle tavanı gösteriyorsun değil mi bak? Şurada mesela hemen bunu yakalım. İki faktöriyelli LED aydınlatma sistemi var. İki tabaka şu şekilde. İki tane tabakadan oluşan LED aydınlatma sistemi var. Asma tavanı ikiye bölmüşler. Bunu da daha önce görmemiştik. İlk defa gördüğümüz bir şey. Yani şimdi zaten dediğimiz gibi malzeme kalitesine diyecek hiçbir şey yok. Burayı yapan müteahhit kendi hem mimarlığını yaptı evin hem de müteahhitliğini yaptığı için yaptı ve çizdi ve yaptı. Gerçekten harika bir yapı oldu. Yeşiltepe'nin en iddialı villalarından bir tanesi şu anda bu. Tam orta yerde çok güzel bir şöminemiz var. Bu üst kata da çıkıyor. Üst kattaki yatak odasında da var. Bilginiz olsun. Hemen mutfak alanına geçiş yapalım.
Mutfak alanı da çok güzel. Yani oldukça dolap fazlalığı var. Gerçekten yani sanki böyle boydan boya mutfaklar yetmiyormuş gibi ortaya bir de bir ada mutfak yapılmış. Bu da buraya ayrı bir hava katmış. Ada mutfağın tabii ki de kullanımı çok rahat. Burada çok iyi servis yapabiliyorsunuz. Veyahut da bir şeyler atıştırmak istediğiniz zaman şuraya mesela üçer tane bar taburesi koyduğunuzda hemen hazırlayıp burada atıştırabiliyorsunuz. Avizeler çok şık. Her odada farklı avizeler bizleri karşılamakta. Lake dolap kapaklarımız var. Tavana kadar çıkan dolap kapaklarımız var. Gördüğünüz gibi hiçbir boşluğumuz yok. Çok da güzel olmuş. En üst raflara da füme açık beyaz, pardon beyaz değil şeffaf dolap kapakları yapılmış. Antrasit gri'nin en açık teninde, renginde bir granit mermer modeli seçilmiş. Tezgah aramızda beyaz tuğla değil de kiremit. Kiremit desenli fayanslardan yapılmış. Ama dediğim gibi burası gerçekten şahane. İki tane galeri boşluğumuz var burada. İstersen mesela Baran şöyle gelip şurayı da şöyle gösterebilirsin. İki tane farklı galeri boşluğumuz var. Buradan mesela ana girişimiz burası. Tek çıkış zaten buradan. Ahşap merdivenler var. Ahşap merdivenlerin de hemen alt tarafında dediğimiz gibi bir bitki köşesi var. Cam korkuluklarımız var. Çift camdan oluşan, bunların kırılma şansı neredeyse hiç yok diyebilirim. Güzel bir şöyle de alüminyum korkuluğumuz cama yapıştırılmış. Ahşaplara da aynı şekilde camımız yerleştirilmiş. Bu ahşaplar tabii ki de kat kat verniklenmiş. Hem parlak duruyor hem de şu anda bayağı bir korunaklı duruyor. Buradaki görmüş olduğunuz model çok farklı bir model. Sıradan bir alçı değil. Bu direkt İtalyan baskı boyası. Son zamanlarda çok trend, çok da pahalı bir ürün. Şimdi evimizin ikinci katındayız. İstersen şöyle geriye doğru git bir Baran. Burayı böyle bir geniş geniş komple görelim. Bakın burada 1, 2, 3 tane. Toplamda 3 tane boşluk var. 2 tane de galeri boşluğu var. Aslında 3 tane de olmuş oluyor. Yani toplam, yani eğer merdiven alanını saymazsak 3 tane galeri boşluğu yapılmış. Harika bir avizeler yerleştirilmiş. Bunlar mesela şu şekilde oynayabiliyor, hareket edebiliyor. Gerçekten çok şık. Burada korkulukların hepsi cam olarak seçilmiş.
Bak mesela yerde fayanslarda fayanslarımız tek bir tip. Fakat fayansların en dip kısmında, burayı bir gösterirsem, en dip kısmında beyaz bir şerit çekilmiş arkadaşlar. Onu birbirinden ayırmış. Yani bu camların olduğunun iç kısmı beyaz yapılmış. Ortalar tek bir fayans kullanılmış. Gerçekten çok güzel. Yani diyecek hiçbir kelime yok. Malzeme kalitesi, işçilik hepsi 10 numara 5 yıldız. Ortak kullanım banyo lavaboya göz atalım. Aşağıda görmüş olduğumuzun aynısı, birebir aynısı. Diğerlerini de gezeceğiz. Diğerleri de tamamen aynı. Yani fayans modeli olsun, yan modeller olsun, dolap kapakları olsun, buradaki Hilton banyo olsun, duşakabin alanı olsun tamamen aynı. Ama buradaki mesela en güzel şey çamaşır odası. Bu gerçekten artık her evde olması gereken bir şey. Burada raflar bırakılmış. Aynı şekilde burada da var. Buraya işte nedir? Bir kurutma makinesi veyahut da normal çamaşır makinesini ikisini de buraya yerleştirebilirsiniz. Veyahut da altlı üstlü hem çamaşır hem de kurutma makinesi de yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok kullanışlı olacaktır. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu aslında her evde görsek biz de çok memnun oluruz. Çünkü şart çamaşır odası. Burada da diğer bir yatak odamız var. Yatak başlığı için oraya düşünülmüş. Yatak başlığının üstüne bir gece lambası bırakılmış. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Asma tavanın iç kısmına gömülü bir şekilde yapılmış. Burada da televizyon yeri yapılmış arkadaşlar. Burada tam buraya duvara monte edebilirsiniz televizyonunuzu. Odaların metrekarelerinin hepsi 20'den fazla. Buraya da bakalım. Burası ana yatak odamız. Bu odaya gerçekten bayıldım. Bir yatak odasında ne olması gerekiyor diye sorulsa, tek tek cevaplansa cevapların hepsi bu odayı tarif eder. Alt tarafta görmüş olduğunuz şöminenin devamı burada da mevcut. Yatak odasının içerisinde şömine var. Arka zemin hazırlanmış. Yatak başlıkları yerleri hazırlanmış. Spot led aydınlatmalar bırakılmış. Çok güzel bir avize bırakılmış. Onun yanı sıra zaten kocaman bir alanımız var. Dev gibi. Burayı istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Şimdi dolap nereye denilecek? Dolap yeri yok. Dolap yeri burada.
Ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosuna giden L1 koridorun etrafında sağlı sollu komple bir giyinme dolabı bırakılmış. Burada bayanlar için makyaj dolabı yeri var. Burada bir cam bırakılmış ki buraya büyük ihtimalle takıları koysanız çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Burası daha bitmedi. Montajları devam ediyor. Yani bu dolaplar bu şekilde olmayacak. Kapakları gelecek, rafları gelecek. Bir elden geçecek. Ondan sonra teslim edilecek. Harika bir gerçekten giyinme yeri yapılmış. Hem de odanın metrekaresinden çok çok faydalanılmış. Burada da aynı şekilde dediğimiz gibi yine bir banyo, lavabo mevcut. Ama aynı malzemeler birebir. O yüzden çok vakit kaybetmeyelim. Vitra'nın ve ECA'nın, tekrarlayalım. Vitra gömme rezervuar ve ECA'nın batarya setleri kullanılmış. Bu oda gerçekten süper. Bir yatak odasında olması gereken her şeyi kullanmışlar. Ve son olarak da üst kattaki balkonlu olan odamızdayız. Burası da hemen hemen 20-22 metrekare genişliğinde vardır. Doğalgaz tesisatımızın hazır olduğunu zaten söyledik. Doğalgazımız yok. Lakin geldiği zaman tesisatla uğraşmayacaksınız. Tesisatı hazır. Yine dolap başlığı yeri yapılmış. Spot aydınlatmalar yerleştirilmiş. Burada gördüğünüz gibi duman sensörlü yangın alarmlarımız her odamızda mevcut. Ve son olarak da balkondayız. Şimdi Yeşiltepe'yi bilmeyenler için söylüyorum. Didim'e 14-16 kilometre mesafesi var. Didim'e giriş yaptığınız zaman TOKİ evlerinin oradan girdiğinizde sol tarafta kalıyor. Didim'den çıkış yaptığınız zaman sağ tarafta kalıyor. Burada 685 ile 730 metrekare arasında arsalar var. Arsalarımız standart bu metrekarelerde. Burası da bizim evimizde 700 metrekare civarında. Etrafımızda yapılan inşaatlar var. 2 sene önce tamamen bomboştu. Şu an aşırı derecede bir yoğunluk var. Çok fazla inşaat sayısı var. Gelişen bir bölge. Gerçekten benim gözümde 2 sene sonra milyonerlerin yeri diyebilirim. Kesinlikle hem de. Alt tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Arkaya doğru gidiyor. En arka tarafımızda da Seyrantepe ile birleşiyor. Bilginiz olsun. Şimdi 700 metrekare arsa içerisinde dediğim gibi ultra lüks, akıllı sistem, şahane bir villa. 8,5 milyon TL satış rakamı var. Kuruşu kuruşuna kadar da hak eden bir villa. Bu fiyat üzerinden de pazarlığımız mevcut.
Yeşiltepe'nin en iddialı villalarından bir tanesini izlediniz. Alıcısına gerçekten hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Harika bir yapı alacaktır. Kesinlikle içi rahat olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.